45 at, 45 at. ZT at. Birliği tekle, birliği tekle. Gel sola otur, birliğe vur. Geri gel bir daha, mele geldi, kafan çık. Çık çık, atlayamazlar. Çık, arkana 70 vuracaksın, hazır. Dön vur. Hemen gel birliğe. İki var, yürü, ölmeyiz herhalde. Koş arkasına 60 birliğe. Yürü. Sol altı dön. 60 <laughs> vur. Vur. Geri gel. Gideceğim ya, bekle. Sağla koş. Önüne 70 vur. Ma sola gel. 70 sağa dön 70 vur. 60 arkasına da vur. Arkasına vur 60'a da vur vur, yanında vur. Hemen ton at, aldım sizi. 2'yi aldım, 3'ü aldım. Kafan geliyor.
Kafam bir daha mele.
Sıkıntı yok. Öne koş. Staplayarak gel öne. Birliği birliği vur. Vur. Dönerek dönerek dönerek. Ölmezsin. Dönerek vur. Aldım ben 3'ü 4'ü de aldım. Kafana 70. Aşağı aşağı gel, sol aşağı. Yürü 70. Geç bunları. Sağa dön, en sağa dön. Yürü. Turnuva bitti galiba. Koş önüne. Yürü. Yaklaş. Sağa dön, en sağa dön tekrar. Sola dön, sola dön. O da öldü. Sağa koş. Toz bas. Yürü. Dön 70. Bu ne yapıyor amına koyayım? Vur. Buna da vur. Buna da vur.
Çukur.
İmkansız. Çukura dön 60. 70 vur. Yürü arkasına. Arkasına yürü 60. Endi fulle sağdan gel. Tepeye yürü 60. Sollu. Stop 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 stop. Geri gel. Kafan kör. Yan nova vur. 60 vur vur. 45 at bunlar at. Ölecekler at. Gel direkt staff'a. Birliğe gel. Bir daha gel.
Onların bol girişim meşler var.
Bekle. Gel benimle. Toz bas. 45 vur. 70 vursanız lan. Gelmedim ses.
Gelmedi.
Tamam bekle. Var mı 70? Bekle.
Var var.
Koş üzerine. Tamam gel o zaman. 60 vur. Yan vur, 45 vur. Koş hemen arkasına, toz bas. 70 atacağız gel. Arkasına yürü. Tozu bastım. Yaklaş. Önüne yürü yürü. Sol sağ ileriye gel.
Sağ ileri var.
60 60 vur. Sol tepeye yürü 70. Birliğe. Durma, gir içine, gir gir gir. Çiftle 70 vur. Bir daha koş arkasına. Sol tepeye en sola 70 vur.
Okçu.
45 de vur sol tepeye. Tepeye çık sollu koridora. Tank yanlış yere vuruyorsun ama.
Sağ tepe, sağ tepe.
Sağ tepe 70, sağ tepe 60 vur vur.
En sol mage.
Yan da vur, iki parti. Koş direkt oraya yürü. Sağlı yürü, sağlı yürü. Durma, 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 durma.
Bunlar da görmedi bizi.
Attım bir blink. Saplayarak yürü, saplayarak yürü. Birliğe vur. Birliğe vur, birliğe vur. Serkan'a vur. Ananın amını sikeyim.
Aldım ben seni, bırak. Geri gel, geri gel. Durma.
Artı 2 adam ya.
Durma, durma, durma.
Sabla Serkan'ı.
Tek attı herkese.
Vurun şuna, vurun. Priest'i al, Priest'i al.
Priest alacağım ben, bırak.
Direkt fulle kanka bize. 2'ye aldım ben de.
Attım attım geliyor.
2'ye aldım.
10K şimdi doldu.
Dön okçular 60 vur. Yan da vur.
Geri gel bir daha. Orospu çocuğu. Geri gel. Rezle beni.
Kalk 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 kalk.
Anamı sildiler ya.
2'ye aldım. 3'e aldım. Düşme aşağıya. Soldan çık direkt. Gel önüne. 70.
5 aldım bekle.
5'i niye çekmiyorsun? Koş.
Ya alttan alıyorum.
Toz bas yürü. Çektim ben yürü. Sağ köşeye. Yürü sol aşağı. Toz bas. Yürü. Devam et önüne.
Hadi görev bitmedi mi ya?
10 kill.
Aşağı düş. Aşağı düş. 70 vur. Ardından bir daha koş. İleriye yürü. 60. En arka yürü. Vur.
Bitti mi?
Ma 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 60. Koş ileri 60 bahçeye vur.
Bitti. Evet.
Yan var mı bitmeyen?
Bitmeyen var mı?
Yok ya salalım Selim ya.
SS. SS.
Yakup gel itemleri vereyim.
Kanka bana bir klanda asistlik verme şansın var mı? Ben VIP'den belki Tion'u bırakırım.
Bakayım. Neydi nickin senin?
Paradis'e ver.
Ananı sikim incir yedim bir saniye.
İtemleri de oraya at.
Shell set FR LKP değil mi?
Aynen.
Ben şurada PS basayım kalsın. Yoksa otomatik at sistemden kaydı.
Yakup.
Efendim.
Pazarda şey var mı dost?
Kanka bir saniye gireceğim pazar çara. Boşta şu an giriyorsan gir istiyorsan.
Ben de şifresi mipresi yok ya.
Tamam o zaman bekle.
8 Pegasus'a 4000 lira alsam mı ya?
Bence basılır ya. Gerçi ben sabah denedim de geçmedi.
2,5 vereyim dedim de verse alacaktım.
2,5 veriyorsa ben de alayım.
Teklif ettim işte de.